Apar topar karantinaya alınan Çağla Şikel'de korkutan açıklama. Bu hastalık çok zor dedi ve paylaştı. Biz de o anların detayını sizler için hazırlarken, ünlülerin bilinmeyen hastalıklarını sizin için araştırdık. İşte detaylar. Milyonlarca takipçileri bulunan, magazin dünyasının sevilen isimlerinin birbirinden enteresan hastalıklarını biliyor musunuz? Son olarak televizyonun ünlü isimlerinden Çağla Şikel, sevenlerini korkuttu. Virüse yakalandığını açıklayan Şikel, karantinaya alınıp tedaviye başladı. Güzel sunucunun sağlık durumu hakkında ilk bilgi geldi. İşte detaylar. Ünlülerin çok bilinmeyen hastalıkları neler? Magazin dünyasındaki birçok ünlü isim saklamaya çalışsalar da bu zorlu hastalıklar ile mücadele ediyorlar. Ailesinden ya da sevdiklerinden aldıkları destek ve moral ile de tedavilerini oluyorlar. Tabii her zaman işler yolunda gitmeyebiliyor. Ama ne olursa olsun insan hiç umudunu kaybetmemeli ve savaşmalı. Peki ünlülerin çok bilinmeyen hastalıkları ne? Bülent Ersoy, vücudunda ortaya çıkan kist nedeniyle hastaneye gitti. Hastaneye giden Bülent Ersoy'a yapılan operasyonlar ile vücudundan alınan parça sonucunda sağlık durumunun iyi olduğu anlaşıldı. Son olarak Türkan Şoray'ın son hali herkesi şaşkına çevirdi. Son olarak ünlü oyuncudan kötü haber geldi. İşte detaylar. Ekranların sevilen ismi Çağla Şikel'den hayranlarını üzen haber geldi. Mynet.com'da yer alan habere göre, virüse yakalanan ünlü manken, evinde tedavi altına alındı. Karantinada olan ve yanına kimseyi almayan Şikel, hangi anne yavrusuna bakarken hastalanmaz ki?
Aman dikkat! Covid benzemiyor dedi. Evinde tedavi olan ve kendini karantinaya alan Çağla Şikel, yanına çocukları dahil kimseyi sokmadığını söyledi. Bu virüsün oldukça ağır olduğunu belirten Şikel, yanıma kimseyi almamaya çalışıyorum çünkü inanılmaz bulaşıcı ama bu köpek beni asla yalnız bırakmıyor, delireceğim. Serum takmaya gelen olursa evi ayağa kaldırıyor, dedi.